15-20 Ağustos 636 tarihleri arasında Yermük'te yaşanılan bir savaş, Orta Doğu'nun jeopolitik durumunu kalıcı olarak değiştirdi. Milattan sonra yaşanan bu değişim, ilerleyen yıllarda Orta Doğu'yla sınırlı kalmayacak ve etkileri tüm dünyayı derinden etkileyecekti. Doğu Roma İmparatorluğu, milattan sonra 602-628 yılları arasında İran'da bulunan Sasani İmparatorluğu ile uzun ve yıpratıcı bir savaşa girmişti. Bu iki büyük imparatorluk aralarında savaşırken Mekke ve Medine merkezli yeni bir din olan İslam doğdu. İslam peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın ayetlerini tebliğ etti ve çok kısa sürede Arap Yarımadası'nın tamamı İslam dininin etrafında birleşti. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra Hazreti Ebubekir halife seçildi. Yeni halife, 633 yılında halifeliğin sınırlarını Arabistan'ın ötesindeki topraklara yaymak için cihat hareketlerini başlattı. Cihat Müslümanlar için Allah'ın adaletini dünyaya yaymak demekti. Ve cihad uğruna savaşta ölen askerler cennetle müjdelenmişti. Müslümanlar, Doğu Suriye, Batı Irak ve Orta Ürdün'ü kısa sürede fethetti. Bu fetihler planının bir sonraki safhasının başlangıcı oldu. Filistin ve Suriye'nin fethi. Milattan sonra 634'te İslam ordularıyla ilk savaş, Faraz'daki Roma-Sasani sınırında gerçekleşti. Bunu takiben birçok irili ufaklı çatışma meydana geldi ve Müslümanlar bu çatışmalardan galip çıktı. Roma İmparatoru Heraklius, bölge garnizonlarının yenilgiye uğradığını öğrenmesiyle bizzat kendi, Müslümanlarla karşılaşmak için ordularını yeniden düzenledi ve Ermeni General Vahan komutasında birleştirdi.
Bu sırada ilk halife Hazreti Ebu Bekir vefat etmiş ve yerine adaletiyle tanınan Hazreti Ömer halife olmuştu. Şam'a kadar ilerleyen İslam orduları, Heraklius'un büyük bir ordu gönderdiğini duyduklarında stratejik olarak Şam şehrinden geri çekildiler. Başlangıçta Müslüman güçler Yermük Nehri'ni savunmaya karar verdiler. Ancak Romalıların kalabalık oluşu onları Yermük ovalarına çekilmeye itti.
Keep those lines straight!
Bizanslılar ve Araplar neredeyse 3 ay boyunca pozisyonlarını tuttular. Bizans ordusu 40-50 bin civarındayken Müslüman ordusunda 20 bin asker bulunuyordu. Ve sonunda her iki ordu 15 Ağustos'ta karşı karşıya geldi. Roma ordusunun başında Ermeni General Mahan vardı. Ordu genel anlamda 4 parçaya bölünmüştü. Sol kanadına Slav prensi olan Kanatir komutasındaki Slav piyadesi, merkezde Jabalah, Gassani birliğine komuta ederken Daircan Ermenilere liderlik ediyordu. Gregory, sağ kanatta deneyimli Yunan piyadelerine komuta etti. Okçular piyade birliklerinin hemen arkasında konuşlandırıldı. Süvari birlikleri, 4 piyade tümeninin her birini destekleyecek şekilde konuşlandı. Sahanın karşısında Müslümanların efsanevi komutanı Halid bin Velid vardı. Piyadesini Bizans hattının uzunluğuna uyacak şekilde düzenledi. Sağ kanattan Amr'ı, merkezde Şurahbil ve Ebu Ubeyde'yi ve piyade ile karışık okçularla birlikte Yezid'i sol kanattan sorumlu tuttu. Halid özenle seçilmiş süvari rezervinin komutasını alırken, süvari birlikleri yarma saldırılarını önleyecek şekilde konumlandırıldı. Her iki tarafta komutanların liderliğini test edecekti. 15 Ağustos'un başlarında iki ordu birbirine baktı. Bir Arap savaşçı öne çıktı. Kalkanını düşürdü, zırhını çıkardı ve haykırdı. Ben solgun yüzlerin ölümüyüm. Ben Romalıların katiliyim. Ben kafirlerin belasıyım. Ben Zerrar İbnül Ezver'im. Birkaç Bizans subayı Müslüman şampiyona meydan okudu. Birkaç dakika içinde Zerrar onları teke tek dövüşte yere serdi.
Müslüman ordusu komutanı Ebu Ubeyde idi. Fakat Halid bin Velid'in savaş sırasında lider olmasına izin verdi. İki tarafın düellosundan sonra öğle saatlerinde komutan Mahan, keşif eylemi için piyadelerinin 1/3'ünü gönderdi ve bazı bölgelerde Arapları geri itmeye başladı. Ama ordunun çoğuna saldırmamak emredildi, bu yüzden bu ilk başarı uzun sürmedi. Sonunda birlikler asıl pozisyonlarına geri döndü. Ertesi gün Müslümanlar sabah namazını kılarken Bizanslılar saldırdı. Vahan'ın planı Müslümanların merkezini bağlamak ve kanatlarda sayısal bir avantaj sağlamaktı. Bazı mücadelelerden sonra Bizanslılar sol taraflarında başarılı oldular ve düşmanları kampa kadar geri çekilmek zorunda kaldılar.
And are fleeing!
Kaynaklar, kamptaki Müslümanların ve hatta eşlerinin savunmaya katıldıklarını ve savunucuların Bizanslıları geri itmesine imkan verdiğini iddia ediyor. Bizans, sağ kanadının saldırısı sonucu Araplar da soldan çekilmek zorunda kaldılar. Ancak Halid bin Velid, süvarilerini bölgeye götürürken kaybedilen bölgelerin çoğunu geri aldı. Bizans planı, Müslüman rezervinin merkeze karşı saldırmasıyla başarısız olmuştu. Ve Bizanslılar geri çekilmek zorunda kaldı. Vahan, sol kanadın bir avantaj sağlayabildiği ve birçok Müslümanı öldürdüğü için ikinci güne benzer bir şekilde saldırı başlattı.
Damn! Our ambush troops have been detected.
Fakat Halid bin Velid, süvari rezervini sağa göndererek oluşumu onardı. Arapların aldığı kayıpların sayısı Bizanslılardan çok daha fazlaydı. Halid bin Velid, defansif taktiklerinin yenilgiyle sona erdiğini anladı ve yeni bir strateji geliştirmeye başladı. Bizanslı lider, taktiğinin işe yaradığından emindi ve sola bir kez daha saldırmaya karar verdi. Saldırı önceki güne göre daha şiddetliydi.
The enemy has laid an ambush!
Bu kez Arapların merkez grubu da geri çekilmek zorunda kaldı. Müslüman cephesini yarmanın yakında gerçekleşeceği görülüyordu. Fakat Bizans sol kanadı ilerledikçe merkezde çatışan birliklerle araları açıldı. Durumu iyi okuyan Halid bin Velid, arkaları boş kalan Bizanslılara saldırdı. Etrafı sarılan Bizans sol kanadı çok fazla kayıp verdi.
Our forces have found their courage! Back to the fight!
Bizans merkezi ise kuşatılmayı önlemek için geri çekilmek zorunda kaldılar.
Vahan 5. günde ateşkes istemeye karar verdi. Ancak generalleri ordusunun zaferin eşiğinde olduğuna onu ikna ettiler. Halid bin Velid ise Bizans ordusunun arkasındaki kaçış köprüsünü güvence altına almak için bir süvari filosunu gönderdi. Ve şimdi Bizanslıların geri çekilmeleri için bir yol yoktu. Ateşkes ise imkansız hale gelmişti. Savaşın 6. ve son gününde Müslümanlar öne doğru ilerledi. Piyadeler düşmanla karşı karşıya geldiğinde Halid bin Velid düşman süvarilerine ve piyadelerine kanatlardan saldırı emri verdi. Bir gün önce gizlice Bizans kaçış köprüsünü tutan Müslüman süvariler ise öldürücü darbeyi vurmak için bekliyordu. Romalıların Müslüman taarruzuna karşı kalan süvari birlikleriyle karşılık verdiler. Fakat yenildiler. Süvarileri yenen Müslümanlar kanatlardan piyadelere saldırdı. Romalılar ve komutan Mahan yenilmişti. En yakın köprü Arapların kontrolü altındaydı ve aralarında Mahan'ın da bulunduğu birçok Bizanslı geri çekilirken öldürüldü ve 25 binden fazla kayıp verdiler.
Zafer Müslümanlarındı. Doğu Roma İmparatorluğundan Mısır ve Kuzey Afrika alındı. Hatta Konstantinopolis birçok kez kuşatıldı. Romalılar bu yenilgiden sonra hiçbir zaman bu topraklara geri dönemedi. Ve Müslümanlar bugün bile bu topraklarda hakim durumdalar. Yermük Savaşı hakkındaki videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz içeriklerin devam için video hakkındaki yorum ve beğenileriniz bize vereceğiniz en büyük destek olduğunu unutmayın.